Yine sokak, yine biz, yine düşer üstüme sis. Kader yazmış çizgisiz, dönüyor dünya dengesiz. Kimimiz aç, kimimiz tok, parası olan anlatır boş. Gün doğmadan kalkanlara hayatı bir sor. İçimde biriken öfke taştı, kafam attı artık. Bir yara kapanır geç, diğeri açılmasın artık. Sahte dost çok etrafta, kardeşin cahili cahil. Gülene güvenme, saplarlar sırtına hançeri oh. Hâlâ sokak, hâlâ flow, yine bokta aç olan çok. Hâlâ, hâlâ dert, hâlâ tasa, yine atılan tokat sert. Hâlâ, hâlâ kuru, hâlâ yaş, yine tutar analar yas. Hâlâ, hâlâ bağır, hep çağır, dört duvarda sesin gelir az. Hâlâ, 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 hâlâ. Kafam dolu ve dertli, kimse tutmasın beni. Gece çöker üstüme, sokak öğretir bana seni. Yanlış yapan bedel öder, kimse taşımaz yükünü. Bizde söz namustur, adam olmayan açsın götünü. Sokağın dili serttir, duymazsan öğretilir zorla. Kiminin ekmeği kuru, kimin masası dolu. Hayat vurur ansızın, hep sıcaktır namlunun ucu. İhanet eden dostunu satan düşülüp vurulur. Torbacı düşürür seni derhal iş. Bir yanım duman, gözlerim sis. Aklım hep hedefte, dost satana denir piç. Yanlış olana tek sözüm rest in peace. Hâlâ, hâlâ mahalle, hâlâ sokak, yine içim temiz. Hâlâ, hâlâ üzüntü, hâlâ problem, yine düşmedi kafamız. Hâlâ, hâlâ yaşlı, hâlâ genç, Azrail'e hiç fark etmez. Hâlâ bağır, çağır, duyulmaz toprak altında ses. Hâlâ, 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 hâlâ.